Şahinoğlu grubun katkılarıyla Yöremiz Töremiz devam ediyor.
Evet hocam, bizim burada olmamıza vesile olduğun için ayrıca sana çok teşekkürler. Buyur.
Ben de size teşekkür ederim. Ben bu köy için her şey için varım. Caminin bitimine kadar elimden gelen yardımları yapacağım. Caminin halısını söz veriyorum döşeyeceğim. Elektrik malzemelerini hallettik.
Minare.
Caminin minaresini 4 olursa ikisini daha ben yaptırma.
2 olursa ne olacak?
2 olursa yapmıyorum. 4 olursa 2 tanesini üstleniyorum.
Tamam, sen önce 2'yi yap da 4.'ye bakarız, 3'e 4'e.
Onun birisinin parasını Süleyman İnal kardeşimiz avukat getirdi. Birisini de birisi yapacak herhalde.
İnşallah.
Onlar o devam ediyor.
Avukatımız gitti mi burada mı?
Ben 3 gündür hastayım. Hasta halimde bu bayrakları hepsini ben astım. Arkadaşlara teşekkür ederim. Tekkeşin köyünde ne kadar kızsam da seviyorum. Gençleri seviyorum. Çünkü bu insanlar hep benim kardeşlerim, yeğenlerim. Biz bu dünyadan bugün varız ya yarın yokuz. Yarın öldüğümüz zaman diyecekler ki Seyit Hoca vardı, meşhurdu. Bundan sonra benim adım Deli Seyit değil, Deli Bayrak Seyit'i. Bayrak aşığıyım. Bayrakları dağlara, tepelere inşallah dikeceğim. Bir bayrak türküsünden buraya bugün karşıdılar. Onu da kınıyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Şimdi herkes benden bunu benden bilecek. Hata olabilir. Allah hata Tövbe suresi şeyde Kur'an-ı Kerim'de Allah affeder.
Hata yok hocam. Ne
Kullar da affetmesi lazım. Misafirlerim var. Ben kendimi biraz anlattım hazır. Birkaç ihtiyar çağır, beni sor. Nasıl bir insandır diye. Ben şu anda konuşamıyorum. Çok üzgünüm. Bütün gençleri seviyorum. Bu sadık.
Hocam konuşamadığın halin buysa ya konuşkan halini düşün artık.
Şimdi Zeynel Parmak kardeşim, Allah razı olsun.
Evet. Allah senden de olsun.
Şu toparlacıda bir şey ver.
Tamam, vereceğiz. Salih Yılmaz Yüksel de burada. Maltepe Siyasi Şube Başkanıyım. Hocam. Cüzdandadır. Bir eli para olan cüzdandadır. Azı karar, çoğu zarar. Hocam ne verirse hayır hasenete yarar der. Başka burada konuşmak isteyen var mı?
Gel gel.
Ver.
Şimdi öncelikle bugün şimdi şu röportaj sırasında bir şey unuttum, onu söylemek istiyorum.
Buyur.
Tüm Türkiye'nin kalbini yakan bir terör olayları var.
Evet.
Bunları buradan nefretle kınıyoruz. Onları Allah ıslah etsin diyoruz. Birlik ve beraberlik her zaman iyi bir şey. Bu birlik beraberliğimizi bozmayalım diyorum.
Allah razı olsun Sadık abi. Evet, hocamın sesi net geldi mi sana? Bir ara mikrofonu kapattı galiba. Yok, iyi mi şimdi? Evet, burada iki abim var. İki abime mikrofon verelim. Ne arabası istiyorsun sen?
Ben mi? Alırsanız ATV alacaksın. ATV, ATV. Ha. Benzinli olacak.
Evet sevgili izleyiciler, bizim sosyal projemiz var. 4 yıldır devam ediyor. Ve şu anda da buraya gelene kadar 5 tane akülü araba verdik. Engellilerimize bir tane manuel verdik. Hocam bir araba deyince abimin ayağı gördüğünüz gibi fakat abim akülü araba istemiyor. ATV o 4 tekerli motosiklet tarzından istiyor. Durumu ortada. Bir eli vicdanda, bir eli para olan cüzdanda, paranın azı karar, çoğu zarar, hayır hasret bana yarar diyen iş adamlarımız, eğer öyle bir hayır yapmak istiyorsanız, sayın abime yardımcı olursanız, bize ulaşırsanız biz de o arabayı sizden alırken çekim yaparız, teslim ederken çekim yaparız. Verdiğinizin nereye gittiğini gözlerinizde görmüş olursunuz. Biz bu sosyal projemizi 4 yıldır yayınlıyoruz zaten. Şu ana kadar 463 tane araba verdik bu seferki verdiklerimizde. Evet, Allah razı olsun bu sosyal projemize destek veren özellikle Avrupa'daki gurbetçi dostlarım ve Türkiye'deki hayır hasevet seven dostlarımdan. Sosyal projemiz devam ediyor. Şu an Çorum, Kargı, Gökçedoğan köyündeyiz. Avrupa'da ve Türkiye'de Sinop'tan Anamur'a, Edirne'den Kars'a, dünyadan Mars'a ne kadar ekran başında bizi izleyen sevgili dostlarımız varsa sizlere buradan saygı, sevgi, selam gönderirken sizlere de her zaman bir arada merhem olun kanayan yarada, böyle dostluklar oluşsun burada diyoruz. İnşallah Nisan ayının ilk haftası geleceğim. Yaylayı, köyü, bazı tarihi yerleri çekimini yapacağız. 3 saatlik tek program, biz bunu yayınlayacağız. Bunun da buradan sözünü veriyoruz.
Mecit Dayı'ya bir araba alan Mecit Dayı araba alan cennete gider.
Mecit Dayı'ya.
Mecit Dayı gerçekten köyümüzün iyi bir insanıdır.
Aynen.
Mecit Dayı ortaya gelir misin? Gel Mecit Dayı.
Mecit Dayı bir ayağa kalk, şöyle bir yürü. Evet, Mecit Dayı'nın durumu ortada. Mecit Dayı'nın sosyal güvencesi de yok, imkanı da yok. Bunun için bir araba, bir kampanya başlatalım.
Mecit Dayı tarihiydi, tarihi. Bir şey olur buna sorun.
Başta tek kişili iş adamlarımıza buradan seslenmiş olalım. Dayı inşallah bir duyarlı biri çıkar, biz de arabayı getirip sana teslim ederiz.
Zeynep, Mecit Dayı diyor ki öküzü ölen diyor tosun alsın, karısı ölen kız alsın diyor.
Evet.
Ama buna ne alsın? Buna ATM motor alsın.
Buna da bir ATV araba almak lazım.
Tamam. İlk önce senden başlayacağız. Böyle ben 1 lira, öbürü 500 lira, ben 1 lira diyene 1 lira da sana yazarız. O arabayı alırız. Bir şekil yaparız.
Ben biliyorum.
Hoşça kalın, dostça kalın. Her zaman bir arada kalın. Allah'a ısmarladık diyoruz. Buradan şimdi ayrılıyoruz. Evet sevgili izleyiciler, şu an İstanbul Maltepe'deyiz. Dün Çorum Kargı Gökçedoğan köyündeydik. Orada bir program, cami temel atma. Üçüncü kata gelmiş ama hasır atma töreniydi aslında. Çok özel ve güzel bir cami inşaatı. Eski ismi Tekkeşin Köyü olan, şimdiki ismi Gökçedoğan. Sağ olsun sevgili Mehmet Akkuş hocam vesilesiyle gittik. Biz de dedik ki yarım elma gönül alma. Hocam dedi buraya bu camiyi bu hale getiren, çok katkı sağlayan değerli iş adamlarımız var. Bürokratlarımız var. Bir kapanış yapamamıştık. Buradan bir kapanış yapalım. Hem onlara bir yarım elma gönül alma bir teşekkür ederim dedik. Öncelikle ben sevgili hocama ve muhtarımız Hasan Çalışkan'a, dernek başkanı Mehmet Ergin'e ve Sadık Yılmaz abime, bütün Tekkeşenlilere, Gökçedoğanlılara göstermiş oldukları ilgi alakadan dolayı şahsım ve ekibim adına çok teşekkür ediyorum. Evet hocam, mikrofon sende, neler diyeceksin? Kapanışımı beraber yapalım.
Ben Tekkeşin köyüne gelen misafirlere hepsine teşekkür ediyorum. Ayrıca Sayın Milletvekilimiz Ahmet Sami Ceylan Beyefendi'ye, Çorum'dan gelen meclis üyelerine, Kargı Belediye Başkanı Zeki Şen Beyefendi'ye, Kargı İlçe Başkanı'na, siyasilerin hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Allah razı olsun. Milletvekilimiz köyümüzün deresinin yapılmasına söz verdi. Yaylanın yolunun yapılmasına söz verdi. Telefonla aradım. Hocam sözümün arkasındayım. Bu sene mutlaka yaptıracağım dedi. Allah razı olsun. Yoldan geçerken bir taş atmak imanın şubesidir. Yol yapmak sevaptır. Allah bin kere razı olsun.
Hocam başka katkı sağlayanlar vardı Ankara'dan falan.
Bizim kendi köyümüzden yardım edenleri zikretmek istiyorum. Bazılarını, diğer arkadaşların hatırı kalmasın, bana kızmasınlar. Orhan Akkuş amcamın oğludur. Ankara'da iş adamıdır. Zengindir. Caminin 150-200 milyarlık giderini karşılayacağını söz verdi. Ve parayı alacağız inşallah. Allah kendisinden razı olsun. Daha iyi başarılar diliyorum. İftihar ediyorum yeğenimle.
Allah razı olsun. Mehmet Erişken var.
Mehmet Erişken beyefendi İstanbul'da iş adamı, Kargılı. Bize yardım ettiler. Metin Erişken yardım ettiler.
Osman Ekşioğlu.
Osman Ekşioğlu bizim köyden evlidir, damadımızdır, köylümüz değildir. Ama Çok iyi bir miktar para yardım etti. Miktarları söyleyemiyorum, utanıyorum, ayıp olur. Hayırda açıklık yoktur, gizlilik vardır.
Celal Demir.
Celal Demir Beyefendi Göllüdür, bizim köylü değildir. İyi miktar yardım etmiştir. Allah razı olsun.
Cemil Yaşkabak Federasyon Başkanı.
Cemil Yaşkabak Federasyon Başkanı'dır. Teşrif ettiler. Ve caminin elektrik malzemesinin tamamını, kablosu, duyuları, hortumları hepsini karşılayacağını söz verdi. Şu ana kadar bütün masrafları, elektrik masraflarını karşıladı. Ayrıca caminin demirlerini, çivilerini aldı. Çok teşekkür ediyorum. Allah uzun ömürler ihsan etsin diyorum.
Mehmet Varol.
Mehmet Varol kendi köylümüzdür. Hasta halinde Ankara'dan kalktı. Kastamonulara, Zonguldaklara, İzmir'e, İstanbul'a gelerek yardımını topladı. Allah acil şifalar versin. Allah ömrünü uzun etsin.
Yılmaz Kayıkçı.
Yılmaz Kayıkçı köylümüz değildir. Zonguldak'ta demir fabrikası var. Bir miktar, çok iyi miktarda bize yardım etti. Allah ondan da razı olsun.
Ankara'da Hamzaoğlu.
Ankara'da köyümüzün nerede olduğunu bilmediği halde bir kardeşimizin söylemesiyle bunun ismini söylemekte mahsur yok. Çünkü bizim ne oralı ne görmüş ne yapmış. 20 ton demir ne demek diye gönderdi. Allah bin kere razı olsun.
Allah razı olsun.
Hamzaoğullarına.
Kaymakam Bey, Ali Bey'e.
Kaymakam Ali Bey Efendi'ye. Kaymakamımız çok değerli bir insan. Genç, dinamik, dürüst. Allah razı olsun. Caminin katkısına karar alınırken destekçi oldu Mehmet Ergin hocamıza. Allah ömrünü uzun etsin.
Ve yine İzmir'den Osman Özdemir.
Ve yine çok iftihar ettiğimiz köyümüzün medarı iftiharı, güzel hocamız, hafız, alim, ulema, benim de kendi hocam Osman Özdemir İzmir'den kalkarak geldi, teşrif ettiler, konuşmalar yaptılar. O günkü o güzel konuşmasından dolayı ellerinden öpüyorum, teşekkür ediyorum. Ve Osman Özdemir hocam büyük miktarda paralar getirdi ve caminin noksanlarını tamamlayacağına söz verdi. Ben onun talebesiyim. Ben de gereken katkıyı yapacağım.
Ve Ahmet Sami Ceylan, zaten vekilimizi söylediniz.
Ahmet Sami Ceylan Beyefendi söyledik. Ahmet Sami Ceylan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Birlik beraberlikten bahsetti. Allah'ın kelamından bahsetti.
Sağ olun.
Sağ olsun, var olsun. Allah ömrünü uzun etsin.
Kargı'dan Mustafa Bey.
Yaylamızın yolunu yaptırsın başkanımız, milletvekilimiz Tayyip Erdoğan'a hepsine selamlar olsun. Kargı Mustafa İlçe Başkanı Mustafa Bey'e teşekkür ediyorum.
Kargı Mustafa Bey.
Kargımızın güzide müftüsü, çok değerli hocamız. O gün çok misafirperver davrandı. Diğer hoca efendilere konuşmalar verdi. Hiç kıskanmadı. Allah ondan razı olsun. Çorum'dan gelen müftü yardımcımız, Haç Dairesi Başkanı, hocamız da çok güzel konuşmalar yaptı. Allah ondan da razı olsun.
Köyümüzün öğretmeni.
Ve bilhassa burada medar iftiharım, sevdiğim Türk bayrağını, 1000 Türk bayrağını bana yardım eden asmaya, köyümüzün öğretmeni Çorumlu, 19 plakalı öğretmeni Yasin Menteş Beyefendi'ye. Çok duygulandım. Bana gece gündüz yardım etti bayrak asmaya. Ona da teşekkür ediyorum. Ve isimlerini sayamadığım nice kahramanlar var. Köyümüzde nice gariban insanlar var. Tarlasını veren, samanlığını veren, efendim kavak ağaçlarını kestiren, hiç ummadığımız nice nice gariban insanlar 10 milyar 5 milyar yardım etti. Onları da Allah bilsin. Allah taksiratlarını affetsin. Allah ömürlerini uzun etsin. Bu caminin
Peki hocam, kaç katlı olacak? Altı yemekhane olacak galiba. Neler olacak bu?
Caminin altında biz Mehmet Ergin hocamla istişare yaparken altında yemekhane olacak. Cenaze olduğu zaman, gurbetten geldiği zaman sabah kahvaltıları orada verilecek.
Evet.
Öğle yemekleri orada verilecek. Ramazan'da iftar yemeği veriyorduk. Orada burada. Caminin altında güzel bir salonumuz olacak. Orada verilecek.
Üstü mescit, erkekler, bayanlar ayrı ayrı.
Abdesthane, abdesthane olacak.
Şadırvan olacak.
Gasılhane olacak. Ve üst katı erkekler için cami, daha üst katı kadınlara namaz kılma yeri. Kubbeli olacak, ana kubbe büyük olacak. Cami 4 minareli olmasını ben istiyordum. 2 minareli yaptılar. 4 minare olursa hala sözümdeyim. İkisini ben yaptıracağım. Bu hizmetlerden dolayı bana ait.
İki minare bana ait diyor.
Cami bittiği zaman caminin halısını şu anda siparişini verdim. 650 metrekare. Halısını gayret halı Manisa Demirci'den. Halıyı da ben alacağım inşallah. Ben alacağım derken İstanbul'daki kardeşlerimden toplayacağım. Bir seccade 1 milyar. Almak isteyen varsa alsın. Ben bu cami başlarken dedim ki Mehmet Ergin hocama, hocam başla büyük olsun, cami büyük olsun, cami büyük olsun. Caminin parasını millet toplar verir. Benden beklediğini alamazsın ama nice garibanlar, kahramanlar çıkar dedim. Mesela bir misal vereyim. Şaban Akkuş amcam 10 milyar getirdi, teslim etti. Bunu çok duygulandık. Köydeki bir gariban insan. Evine ekmeği belki zor götürüyor ama cami deyince, Allah'ın evi deyince her şeyini sattı, topladı, getirdi, camiye verdi. Değerli hemşerilerim, değerli köylülerim, o gün orada hatalarımız olduysa, sürçülisan ettikse, hepinizden özür diliyorum, affımı istiyorum. Hatalar insanlar yapacak, büyükler affedecek. Allah bile Kur'an'da Tövbe suresi var. Tövbe edin, kullarım affedeyim diyor. Biz de hata yaptık. Hatalarımız oldu, olacak. Olmasa da evliya olurduk, veli olurduk. Veli değiliz, peygamber değiliz. Hatalarımızı affedin, bağışlayın. İnşallah Cenab-ı Hak cami açma merasimini de bizlere nasip eder. Allah bu günleri bize arattırmasın. Huzur içerisinde namazlarımızı kılalım.
Ben bu hasta halimde 10 gün köyde kaldım. Köyüm için canımı veriyorum. Köyümü seviyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyorum, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Köyümüze teşrif eden yakın köylerin muhtarlarına, sakinlerine, hepsine ayrı ayrı selamlar söylüyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Beni bağışlayın diyorum. Allah bu cami bitirmek ümmeti Muhammed'e, bizlere, sizlere nasip eylesin. Göklerden Allah bayrağımızı indirmesin. Ezan sesini kestirmesin.
Amin.
Namazsız, bayraksız, camisiz Allah bırakmasın.
Amin.
Herkese selamlar olsun efendim.
Aleykümselam. Sevgili hocam, aleykümselam. Sevgili hocam, insanoğlu beşer şaşar. Elbette hatalar insanlar içindir. Hiçbir hata olduğunu sanmıyorum. Gayet 10 numara güzel bir program oldu. Bazı ufak tefek aksaklıklar elbette olacak. Bunu da insanlar anlayışla gösterecek. Bir şey mi söyleyeceğim?
İstanbul'da avukat olan, reklam iyi değildir ama Süleyman İnal kardeşim çok iyi çalışıyor. Benimle beraber bir caminin minaresini birisine verdi. Bir caminin minaresini daha hocam dedi geçen gün. Bana kaldı dedi. Ne yapalım dedi. Kolay dedim. Kimse bulamazsak beraber alırız dedim. Süleyman kardeşimize de Allah uzun ömürler versin.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Avukatımıza da teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, Yöremiz Töremiz programı 7 yıldır devam ediyor. Bundan sonra da devam edecek. Ömrümüz oldukça ilimizi, ilçemizi, köylerimizin yayınını sağlayacağız. Ben tekrar muhtarımız Hasan Çalışkan'a, Mehmet Ergen Başkanıma ve sevgili hocama çok teşekkür ediyorum. Sinop'tan Anamur'a, Edirne'den Kars'a, dünyadan varsa, ekran başında bizi izleyen ne kadar Zeynel Parmaksız hayranı varsa herkese saygı, sevgi, selam gönderiyorum. Bizi izlemeye devam edin. Biz çünkü her pazar 10-13 arası devam edeceğiz. Hocam,
Eski muhtarımız Mahmut Çelik var. Eski muhtarımız Mahmut Çelik o gün güzel bir davranış sergiledi.
muhtarımıza da selam.
Allah razı olsun, sükuneti sağladı. O Mahmut Çelik kardeşime, muhtarımıza da tecrübe konuşur. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyiciler, buradan sevgili Mehmet hocamın kayınpederi rahatsızmış, yoğun bakımdaymış. Ona geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Rabbimden şifa diliyorum. Ve hanımı ablam olur. Ablamla da buradan saygı, sevgi, selam gönderiyorum. Evet hocam, kayınpedere bir geçmiş olsun diyelim.
Vallahi benim şansım yok. İki kayınpederimin ikisi de hasta. Allah ikisine de acil şifalar versin. İstanbul'daki kayınpederim yoğun bakımda. Allah bilir ama bugün yarın belki köye gitme şansımız olabilir. Allah acil şifalar versin. Bu arada ölen eşim
Hocam üzülmek yok. Allah rahmet eylesin onu da. Tüm ölmüşlerimize Allah rahmet eylesin.
Hamiyet. Akkuş adına 15 ton demir feda olsun camiye. Anam için halıyı da döşeyeceğim inşallah.
İnşallah.
Yarısını 30 milyarını ben vereceğim. 30 milyarını toplayacağım. Eşime, anama Allah gani gani rahmet eylesin.
Allah rahmet
Hacı Mahmud dedeme, Topçu sülalesine Allah gani gani rahmet eylesin. Bütün ümmeti Muhammed'in geçmişine rahmet eylesin. Yaptığımız hayırları Allah onlara göndersin.
Amin.
Allah acı göstermesin. Herkese selam olsun. Ellerinden öperim.
Aleykümselam. Evet sevgili izleyiciler, bütün ölmüşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Sağ olanlara da uzun ömürler diliyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Evet sevgili izleyiciler, hocam duruyor duruyor bir şeyler söylemek istiyor. Bir kere daha kamerayı açtık. Evet hocam, ne söyleyecektin?
Ben şunu söyleyecektim. Köyümü çok sevdiğim için ölen rahmetli eşim Hamiyetle annem için oğlum avukat Fatih ile beraber büyük bir miktarda yardım ettik, edeceğiz. Allah devamını nasip etsin. Bizlere sıhhat, afiyet versin. Bu camiyi bitireceğiz. Herkese selam olsun.
Aleyküm selam diyoruz. Evet, bizi izlemeye devam edin. Yöremiz töremiz devam ediyor.
Söyleyelim türkümüzü, dünya duysun sesimizi. Söyleyelim türkümüzü, dünya duysun sesimizi. El ele gönül gönüle, yüceltelim ülkemizi. El ele gönül gönüle, yüceltelim ülkemizi. Ne İngiliz ne Yunan'ı, bastığın toprağı tanı. Türk'ün dostu anca Türktür, salla Türk'ün bayrağını. Türk'ün dostu anca Türktür, salla Türk'ün bayrağını. Ne İngiliz ne Yunan'ı, bastığın toprağı tanı. Türk'ün dostu anca Türktür, salla Türk'ün bayrağını. Türk'ün dostu anca Türktür, salla Türk'ün bayrağını.
Askere Mehmetçik deriz, hep peşinde seferberiz. Askere Mehmetçik deriz, hep yanında seferberiz. Kavgasız dünya isteriz, bilmeyenler bilsin bizi. Kavgasız dünya isteriz, bilmeyenler bilsin bizi. Ne İngiliz ne Yunan'ı, bastığın toprağı tanı. Türk'ün dostu anca Türktür, salla Türk'ün bayrağını. Türk'ün dostu anca Türktür, salla Türk'ün bayrağını. Ne İngiliz ne Yunan'ı, bastığın toprağı tanı. Türk'ün dostu anca Türktür, salla Türk'ün bayrağını. Türk'ün dostu anca Türktür, salla Türk'ün bayrağını.